Hepinize merhaba arkadaşlar. Bytavsan kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Modlu Survival oynuyoruz. Ve tek başımayım. Ama arkadaşlar video belki kasabilir. Oyun da kasabilir. Kafamdaki ne? Uy, yakışıklı duruyorum ha. <laughs> Bir saniye arkadaşlar. Benim şunu. Arkadaşlar Modlu Survival oynuyoruz. Ama tek başımayım. Neyse buraya çağırmadım çünkü onun için Atenas'a 40 dakika beklememiz gerekiyor. Arkadaşlar oyunda bir sürü modlar var lan. Yani şuradan bile anlaşılıyor. <laughs> Oyunda savaş modu da var. Oyuna başlarken bir sürü şey yazdı. Oyuna başlayınca bir sürü şey yazdı. O yüzden böyle bir sürü şey yazdım da uğraşmayın. Okumakla falan uğraşmayın diye. Evet, şimdi köyü yağmalayarak başlayalım. Boş haritamız var iki tane. Şimdi çekebilir miyim? Evet. İki tane boş haritamız var. Gardiyan köylüler var. Onları öldürüp kalkanlarını falan alacağız. Ulan inşallah deri çıkar hadi. Deri ustasından deri mi çıkar? İnşallah eğer çıkar deri pantolon çıktı. Neyse gene iyidir. Giyelim. Ben şu savaş animasyonundan çıkacağım ya. O savaş animasyonu da çok güzel. Watch out! Watch out! Evet. Hah, bunda sandık var. Arkadaşlar bu arada sesim birazcık şey geliyor olabilir. Patates suyu muydu o? <laughs> Sesim birazcık cızırtılı geliyor olabilir. Boğazım ağrıyor. Başka bir şey diyemem. <laughs> Evet. Çok kasıyor bu arada. Bir saniye. <laughs> Benim bunu düşünmem lazım. Seçenekler, görüntü ayarları. Bayağı düşük yaptım işte. Shader kapatsam mı ya? Olmadı en kötü videoları kapatırız. En kötü diğer videoları kapatırız. Hadi bakalım. O zaman şu evi kırarak başlayalım. Bu arada arkadaşlar köy baskın olduğu zaman artık sadece golem değil gardiyan köylüler de savunuyor. Mesela ben bir tane köylüye vurdum diyelim, tüm gardiyanlar bana saldırıyor. Gardiyana vurunca da aynısı oluyor. Arkadaşlar bu arada hani <laughs> Rakun'a seri bir tane Rakun'lu seri vardı. Serinin adını unuttum. <laughs> Neyse arkadaş zıplama artık. <laughs> Oto zıplama açık.
Tamam. Adını unuttum ya. Rakun vardı. Bizi yönetiyordu. Onun serinin devamlı gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Just Unlock Items var bu arada. Just Unlock Items var. Şuradan hemen bir tane. Ne oluyor lan? <laughs> Sen benim yerine gömdü kendilerime. Bu ne lan? Arkadaşlar bu arada Stone Block Survival gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Stone Block Survival. Hayır ya. <laughs> Yapamıyorum. Arkadaşlar Stone Block Survival anlatayım. Hatırladığıma göre dur ne yapacaktım? Ha, evet. Arkadaşlar hatırladığıma göre yerin altındayız. Her yer taş. Ve biz de orada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar Stone Block Survival'ın gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Evet, şu taşları da kıralım. Evet, kır şunları da. Adamın evini yok ettik ya. Vallahi. Hiç de üzülmedi. <laughs> Kıralım şunu da. Burada galiba dinamik ışıklandırma var. Yay, öyle mod indirimi hatırlıyorum. Bu modlarla uğraşmam çok uzun sürdü. Kıralım şunları da. Kırıl. Kırıl, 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 kırıl. Evet. Crafting table'ımız burada. Hemen alalım şunu. Şuradan bir tane balta yap. Demir golemi keselim. O lan demir golem ne yapıyorsun? Demir golemin bile savaş animasyonu var. Lan demir golem böyle kesebiliyorum. Kesemiyorum. Vay! Hayır dur. Benim...
Ey. Geliyor. 1, 2, 3. Ben R'ye bastım. Oh! Elime basılı tut kullan. Elime aç kapı yapıyordum. Ben normal aç kapı kullanıyordum. Ayarları değiştirmeyi unutmuşum. 2, 3. Eğilme aç kapa. Evet. Hadi bakalım. Bam. Bam. Ve bam. Dur golem ne yapıyorsun? <laughs> Koskoca golemin yaptığına bak ya. 5 tane demirimiz oldu. Şöyle bir checkpoint alalım. Yatak. Yatak. Yatmayak mı? Tamam, espri yapmayacağım ya. Evet, dur. Çalışma masam neredeydi lan benim? Şuradaydı ya. Ekmek. Aa dur, oyunda susuzluk barı var. Şey nerede lan? Dur adını unuttum. Ha, crafting table nerede? Akşam oluyor. Hadi bakalım. Crafting table nerede lan? <laughs> Canım acayip azalmış. Envanteri koru açtım herhalde. Gebe buf. Yarım kalbim kaldı. Canımın yenilenmesi lazım. Gardiyanlar. Bu köyü fethedeceğim. Öldürsünler diye yapıyorum. Ama gerçekten fethedeceğim. Hadi lan, yarım kalbim bunu alabilir miyim? Tek yedim. <laughs> Kalkan yapmıyorum. Bunlardan kalkan düşüreceğim. Ne yapıyorsun lan? Beni hatırlıyorsunuz mu? Tamam. Köylere 3 IQ daha eklenmiş. Arbaletini düşürdü. Bize kılıççı lazım. Kılıç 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 kılıç. Elma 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 elma. Kalk lan, orası benim yatağım. Kalk, orası benim yatağım.
Evet, şuradan şimdi şöyle çıkalım. Köyde kaç tane gardiyan var? Oo, dur, aa, bu gardiyan değil, okey, bu gardiyan. O yüzden bunu öldürebilirim. Kılıcını da kalkanına düşürdü. Yes be. Artık epic fight'e geçebiliriz. Uf, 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 uf. Gardiyan yok mu lan? Uf, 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 uf. Yoruldum da. Aha, gardiyan. Aa, doğru. Epic Fight'ta Epic Fight'ta saldırırken kalkan basamıyorsun. Yani daha şöyle saldırın diyelim. Vuruşun süresi var ya. O sırada kalkan basamıyorsun. O süre bitene kadar. Öl şimdi. You know. Yavaş vur da. Ben buna vurunca niye hasar yiyor? <laughs> Bak kaskını düşürdü. Kaskımı geri ver. Kaskımı geri ver. Bak. İyi, bu dolu. Bunları havai fişek koyacağım ya. Bir gösteriye ne dersiniz? Ama ileride. Şimdi ben bir tane demir kazma yapalım. Arkadaşlar, hadi size bir soru. Minecraft'ın birinci kuralı nedir? Cevaplarınızı yorumlar kısmında bekliyorum. Cevabını video sonunda vereceğim. Tabii unutmazsam. Şöyle azıcık maden alayım. Olmadı. Direkt bir şeyler yapacağız işte. Mini modu var. Güzel oldu. Ama 5 chunk olduğu için hiçbir şey yaramıyor. <laughs> Chunkları yükseltince de kasıyor abi. Birkaç mod çıkarmam lazım herhalde. Oo. Lan suyun bile animasyonu var. Oo. Oha. Şuradan 3 tane cam alayım da. 3 tane cam alayım. <laughs> 3 tane kum alayım. Şuradan hemen bir fırın, 3 tane fırın yapayım. Al şunu. Al şunu. At şunu. Okey. Evet. Hepsine bir tane düşürdüm.
Pişmedi pişmedi, boş ver. Evet, şunları da toplayalım. Şuradan gelelim. Cam şişe yapalım. Şunları envanterimizin içine alalım. Hadi bakalım. Buradan daha var. Daha neler? Daha var. Daha neler? Ben bir daha espri yapmıyorum. Evet. Burada koyunlarımız var. Lüt, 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 lüt diyor. Şuradan su içeyim. Burada galiba yaz mevsimindeyiz. Gerçek hayatta değil, burada. Galiba yaz mevsimindeyiz şu an oyunda. Dur, acıkmışım. Arkadaşlar bu arada modda çok susarsam veya çok acıkırsam koşamıyorum. Veya canım dolmuyor. Yani ikisini de eşit tutmam lazım. İşte ikisini de full tutmam lazım. Kılıcın recharge'ı çok yüksek ya. Yani çok hızlı. Hadi bakalım şunları da keselim. Bir deri set çekelim. Ondan sonra şey oluruz. Demir olur. Dur lan yerinde. Yavaş git azıcık. Videonun yarısında boş boş geziyorum. Evet. Bence buradan aşağı kazmanın vakti geldi. Hadi arkadaşlar. Sonumuz hayrola. Kazıyorum. Bu arada minimap'ten etraftaki şeyleri görebiliyorum. Etraftaki madenleri falan görebiliyorum. Güzel oluyor. Ama şimdi ne kadar uzaktalar. O biraz sıkıntı. En aşağı kadar kalacağım. Maden gelirse gelir. Bir tane meşale. Oh yes, çalışıyor. Bu ne lan? <laughs> Boşluğa geldim.
Aşağı indikçe ışık seviyesi artıyor. What? Ben kesin yukarıda demir bıraktım bu arada ya. Neyse yok, açalım. Kazalım. Bedrock'a kadar böyle gidiyormuş. Şurada mineshaft var. Ve North'a doğru gidelim. Hala pis buldum. Ana ben puffer fişi eklemeyi unuttum. Neyse ya. Ne, bu ne kadar yüksekte ne kadar alçakta. Şu suyun olduğu tarafa doğru gidelim. Bu arada North'ta mineshaft var. Mineshaft var. Arkadaşlar burada bir gıcırtı geliyorsa o benim sandalyemde. Kaç yıllık sandalye. Sandalye. Dur. Eğer benim kazdığım yer şu an buradaki suyu deliyorsa demek ki üstteyiz. Alça ineceğiz. Uf, 1000 IQ'yum lan. Çok uzak kaldım. Gerek yokmuş. <laughs> Buldum. Aşağı inmeye gerek yokmuş. Oo, wow, wow, wow. Bu gerçeklik bana fazla. Altınları falan da kazıyım. Çünkü birçok tarifimiz var. Ha, sandık. Kırdım. Oh! Oh be, backpack. Pek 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 pek. Ne lan bunun doğrusu? <laughs> Backpack he. Çanta buldum. Kömür. İsim etiketi, balkabağı tohumu. Boş şeyler işte. Ama değil 3 tane kalkan var ya. At ikisini.
Yarasa gezginin sırt çantası. Oh, sırtımı aldım. Şimdi dur. Ben neye basıyorum da bunu açıyorum? Q'ya basınca açıyorum. S. Dur, envanterden bir yerden mi açıyorum? Nasıl açıyorum lan ben bunu? R yok hayır. F. V. Bu mu? Bu mu? Ben anlamadım. <laughs> B. Tamam B. Buna silah şeylerimizi falan koyalım. Silah şeylerimizi. Evet, madenlerimizi de koyduk. Hadi bakalım. Oo, büyük kitap falan. Patlayamazsın dostum. İzin verme. Verdim lan. Dur. İyi. Arkadaşlar sizinle bir anlaşma yapalım. <laughs> Ben videoyu 25 dakika yapayım. Ama buradan ama buraya gitme hakkım olsun. Herkesin ikinci bir şansa ihtiyacı vardır. Hadi. Ne oldu lan önce? Oo, aşağısı acayip kalabalık. Aşağısı ana baba günü olmuş. Burada benim çöpler var. Dur. Çöpleri almadan şuradan şuradan geçeyim. Şimdi böyle gıdım gıdım ilerleyeyim. Aa dur. Bana 3 tane, bende 3 tane büyü var. Takat hırsızı. Takla. Takla. Kılıç ustası, tamam. Mükemmel büyüler gelmiş. Dersi yetenekler. Arkadaşlar ben bu yetenekleri kendime basabiliyorum. Takla, kaçma yeteneği. Pasif 1. Kılıç ustası. Pasif 2. Şimdi ben taklayı nasıl atacağım? Onu bilmiyorum. Taklayı nasıl atacağım? Takla hep ben Q'yle niye eşya attım? Çünkü elinde eşya yok. Sol elindekini atamayacağına göre. Burada takat ne ya? Takat hırsızı diyor. Hemen şuraya doğru gidelim. Oyunun kasması sayesinde etraftaki lavları görüyorum. Mesela şurada lav var. Dedim lav var diye. <laughs> Evet geldik. Evet. Şunları da tut. What? <laughs> Ne? Ne? Uçan ray gerçek değil. Sana zarar veremez.
Şimdi kömürleri de kazayım. Bundan sonra aşağı ineceğim. Zombilerle vs. Ne oluyor? Oyun çöktü. Bir saniye. Benim hep de şu an çok garip bir şeyler gözüküyor şurada. Burada nerede? Örümcek ağları falan var. O yüzden. Spawner var şurada. Spawner'ı kıralım. Lütfen mağara örümcekleri. Creeper yeter artık. Sesler açık değil. Alt yazılar da açık değil. Alt yazıları niye açmadım ben? Ne doğmadı lan bunlar? Doğmaları gerekiyor normalde. Bunlar niye doğmadı? Doğmaları gerekiyordu. İçinde ne var? Demir kademe yükseltme. Dur. Dur O değil B. Heh. Şunu yükseltme basalım. Yükseltmeyi nasıl basacağım? La U değil B. <laughs> B. Dur. Demirci masasındaki leader kademe gezgin sırt çantasıyla birleştir. Dur. Ben bunu nasıl takıyordum? Ha şöyle. Evet, taktık. Oradan ineceğim ve buradan inerim. Bence manşette uzun süre durduk. Şuradan aşağı atlama vakti. Şurada bir şey uçuyor. Yarasa mı lan o? Yarasa yazıyor herhalde. Şunu atlayacağım da korkuyorum ya. Ama iskelet oluyor. Evet. <laughs> Lan ne oluyor? Ay kalkan elimde değil. Kaç.
Hayır dur. Ölemem. Hayır. Oh. <laughs> Headshot. Arkadaşlar 25 dakikayı doldurmuşuz. Ben burada videoyu bitireyim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Takipte kalmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. 25 dakikanın dolmasını bekliyorum.